Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim çocuklukta sahurda annemin bize hazırladığı peynirli ekmeklerden hazırlayacağız. Çok hafif ve güzel oluyor ve doyurucu oluyor arkadaşlar. Hemen tarife geçelim. Böyle sandviç ekmeklerim vardı, yenmedi, bayatladı. Bunları değerlendireceğim. Normal ekmekten de yapabilirsiniz. Tost ekmeklerinden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü ekmek olabiliyor. Şimdi iki tane yumurtayı kıralım kabımıza. Yumurtayı şöyle bir çırpalım. Daha sonra e, süzme peynirim var. Süzme peynirini içine koyalım. Burada çatal yardımıyla şöyle bir ezelim arkadaşlar. Bir de pazardan aldığım köy peynirim var. Köy peynirini de ekleyelim arkadaşlar. Köy peyniri gerçekten çok güzel e, tat veriyor. Biz çok seviyoruz. Onu da şöyle bir ezdikten sonra harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi ekmekleri fırın tepsisine dizelim. Şimdi ekmeklerin üzerine tereyağı sürelim arkadaşlar. Şimdi yaptığımız yumurtalı ve peynirli harcı ekmeklerin üstüne koyalım. Bu şekilde arkadaşlar. Harcın içine e, tuz eklemedim çünkü peynirlerin tuzu yetiyor. E, daha fazla tuz eklemenize gerek yok e, arkadaşlar, emin olabilirsiniz. E, kaşar peynirinden de oluyor ama kaşar peynir e, çok su satıyor. O yüzden ben çok kullanmıyorum ama tercihe göre e, kullanabilirsiniz. Yumurtalı harçtan kalmadığı için üç tane ekmeği geri alıyorum arkadaşlar. Bir tane daha yumurta kırmam gerekiyormuş. Bütün ekmeklere yeterdi o zaman. Şimdi bunların üzerine de şöyle bir pul biber serpiyorum. Daha sonra fırına vereceğim ve üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ekmeklerim pişti. İnanılmaz lezzetli bir şey oluyor. Sahurlarda çok kurtarıcı, kahvaltılarda kurtarıcı bir yemek. Kesinlikle kalan ekmekleri, kalan pideleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.